Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Ben bir
Biz bugün ne oyun oynayacağız?
Squid Game şekerlerinden çıkarma.
bir de ben odayı durdum arkadaşlar.
Ne yaptın sen?
Odayı durdum.
Ha, squid olmuş.
Evet. Böyle, böyle daha düzgünden oluyordum.
Front main olmuş anne.
Ama evet, evet ama rüzgarlarından da rüzgar ama onlar çok güçlü.
Sen gel, sen bak beni izleyeceksin.
Onlar rüzgar dedi. Ama onlar çok karışık.
Gel.
Tamam, sen abinin yanına git.
Onları
Hadi şekerleri alalım.
Şimdi biz evde Squid Game şekerleri yaptık böyle. Biraz şekilleri tuhaf oldu ama.
evet. Anne, anne, anne bu, bu hep böyle oluyor. Demiş, demişlerim hep böyle oluyor.
Ne oldu, kirpiklerine mi geliyor? Tam biraz nefes al. Sen şimdi abi <laughs> eğer abi aa maskesi düştü.
Oksijen bırakmadı. <laughs>
Dur tekrar takalım.
Bence maskesiz kalsın.
Yok ya. Bu Squid Game askeri maskesiz olmaz. Tamam.
Anne biraz daha ipini sık bence.
Tamam, şimdi oyunu başlatacağız. Yanında iğne de var.
Evet.
Eymen geç abinin yanına, sen askersin şimdi.
Tamam.
Yapamazsa onu ateş edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hayır, bu tarafa gel. Buradan abinin yanına gel.
Squid Game müziği.
Abi. Tamam, tamam.
Tamam. Şimdi sana kaç, Eymen kaç saniye verelim abine?
Burası onu öldüreceğim.
İğnem ne burada?
Bir, iki, üç, dört.
Ama sen çekil. Şöyle dur bak. Şöyle dur, abiyi görelim. Sen asker askersin, silahını tut bekle. Evet. otuz saniye veriyoruz. otuz saniye çok mu?
Oha!
Bir dakika. Kaç dakika veriyorlardı filmde?
Üçü, üçü.
İki dakika. Evet. Bence kırma.
Ben de öldürürüm.
Bakayım.
Beni de Beni de
Kırmadım.
Bakayım.
kördü. Onu öldüreceğim.
Şekere bakayım.
Öldüreceğim. Tak, tak.
Hayır, şimdi öldürmüyorsun.
Ama bak ben öldüreceğim.
Hayır. Bak, şekili düzgün çıkarırsa öldürmeyeceğim.
Ay bunu istemiyorum ben ya.
Bakayım.
Doğru gidiyorum.
Hadi bakalım.
Doğru gidiyorum. Beni öldüremeyeceksin.
Öldüreceğim. Bak öldür. Anne bak. Bak. Bak dövmüş. Dövmüş. Anne dövmüş ya.
Hayır, Eymen kırılabilir. Şekili düzgün çıkarması lazım.
Anne bu, bu böyle oluyor hep.
Dur bir tane adam böyle yapıyordu.
Kulağın çıkmış ya. Tamam, sen askersin, hadi git. Bakalım abi ne yapıyor.
Ama ben buna da kalmak lazım.
Terledin mi?
Böyle olmak lazım. Bak adam böyle oluyor. Böyle oluyormuş adam.
Tamam.
Ah. Ah.
Zor mu?
Anne gel sen de.
Adam hep adam böyle oluyor.
Evet.
Ah.
Bir dakikan doldu.
Ah. Yapacağım.
Durmadı.
Ah.
Sen abinin yanına git izle, silahını da al.
Ah, yaptım.
Durmadı.
Bakayım.
Yaptım. Yaptım.
Durmadı. Durmadı.
Yaptım.
Öldürmeyeceğim.
Öldürmeyeceksin mi?
Öldürmeyeceğim de bu tarafı geldim.
Tamam, abiyi alkışlayalım hadi.
Tak.
Diğeri. Bu sefer bu sefer Eymen kalıbı çıkarsın, olur mu?
Tamam, bir tane daha Squid Game şekeri var. Tamam, sen asker ol.
Ben askerim, ver silah.
Maskeni de ver.
Hayır ben, ben başlarım ya. Ben başlarım anne. Dur. Ben başlarım anne. Rekidin olsan.
Ama sen şeker kırmak istemiyor musun?
Birinci kalıbımı yaptım.